Doğru tohum seçimi sizin veriminize %25 verim etkisi yaratacaktır. Aynı koşullarda, aynı bakımlarda tohumları ayrı ayrı değerlendirdik. Bizleri takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen.
Merhaba arkadaşlar, nohut tarımı ikinci bölümle karşınızdayız. Türkiye'de en çok ekilen 4 nohuttan bahsedeceğim. Ayrıca Türkiye'deki ekim alanları hakkında bilgi vereceğim ve en sonda en önemlisi olan şey 2016-2017 TTSM raporu ve 2022-2023 TTSM raporları, yani Türkiye'deki nohut tescilindeki veri raporlarından bahsedeceğim arkadaşlar size. Hadi başlayalım. Türkiye'de nohut üretimi en çok İç Anadolu bölgesinde paya sahip. Buralarda aşırı derecede hem pazar alanı vardır hem de direkt fabrikayla buluşma ihtimalleri vardır. Bu pazarın en büyük %20'sini kapsayan alanına neredeyse Ankara sahiptir veya da Ankara sınırında olan iller sahip. Şimdi Ankara, Yozgat, Kırşehir, Kırıkkale, Konya, Karaman, Kayseri gibi illerde büyük bir üretim alanına sahip. Ama Türkiye'deki il tarımlardaki bitkisel üretim şubeler genel itibariyle proje yaparlar. Nohutu münaveme ürünü olarak kullanıp projelerde %50, %75 hibeli bir şekilde nohut dağıtımı meydana gelmektedir. Ve bu sayede insanlar nohutu tanımaya başladılar diyebilirim bazı bölgelerde yeni yeni. Buna Sivas'ı dahil edebiliriz. Sivas'ta ekiliyor. Ondan sonra Kars'ta geçen sene ekimi yapıldı. Erzurum'da yapıldı. Ondan sonra İç Anadolu'nun farklı bölgelerinde birçok alanda nohutun ekim alanı yok gibi gözükse de aslında bitkisel üretim şube müdürlükleri çok iyi bir çalışmayla nohutu yavaş yavaş münaveme ürünü haline getirmeye başladılar arkadaşlar. Türkiye'de en çok ekilen 4 Azkan, Ubet, Hasan Bey, Arda. Bu nohut çeşitleri çıkış tarihlerine göre, TTSM raporlarına göre, tescil aldıkları bölgelere göre size bilgisini vereceğim arkadaşlar. Azkan tohumu Eskişehir Enstitüsü'nün çıkarttığı bir çeşit 2009 yılında tescil almıştır arkadaşlar. Türkiye'de Azkan'ın pazarı çok geniş. Sebebi şu, çünkü 10 çiftçiden 9'u Azkan'ı ektiği için veya Azkan'a bir şekilde tanıştığı için Azkan ekiyor. Aslında verim koşulları ondan daha iyi olan çeşitler olsa bile Türkiye'de tanınamıyor. Bunun sebebi de şu, diğer firmaların sahaya ulaşım noktasında sıkıntı çekiyorlar. Sahada sağlam bir çalışma yapıldığı takdirde Azkan nohutunun yerini alabilecek çok çeşit var. Ve bu yavaş yavaş oluşmaya başladı. Hadi başlayalım diğer çeşitlere. Ubet arkadaşlar 400 kiloya kadar Urfa'da, Diyarbakır'da verim alındı bu çeşitten. Kışlık bir çeşittir normal şartlarda. İç Anadolu'da baharlık olarak ekiliyor. Ve Doğu Anadolu bölgesinde yapılan çalışmalarda, bunu internetten, YouTube'dan baktığınız zaman görebilirsiniz. 400 kiloya kadar verim alınabildi kıraçta. Ve bu çok büyük bir rakamdır. Bugün 400 kilo dediğimiz rakam dekarda 12.000 lira gibi koşullara sahip. Senemiz 2024 koşullarıyla konuşuyorum. Genel itibariyle nohut 30 TL baremlerine gitti. 2 TL düşük, 2 TL yüksek Şu anda 35'lerde 36'larda nohut fiyatları dolaşıyor ama sezonda 30 TL'den vurduğumuz takdirde kıraçta 400 kilo alınan bir yerde 12.000 lira para kazandırır. Ama velev ki Türkiye'de İç Anadolu bölgesinde yağış koşulları bu kadar iyi olmadığı için, bir de baharlık ekildiği için verimler UB'de ben şunu görebildim. 170 kilo ile 225 kilo arasında verimler alınabildi. Buna şahit oldum. Birkaç noktada da gördüm. Bunu nerede gördüm? Kırşehir'in bazı ilçelerinde gördüm. Ankara'nın bazı noktalarında gördüm. Ondan sonra Kırıkkale değil Yozgat'ta gördüm. Arkadaşlar doğru bir işçiliği yapılabilirse Ubet kaliteli, verimli bir çeşit. Doğu Akdeniz Tarımsal Enstitüsü'nün Hasan Bey çeşidi 2011 yılında tescil edildi. Bu sene Konya'da 2024 sezonunda yapılan test deneme sonuçlarında şu görüldü. 170 kilo ile 215 kilo arasında kıraçta verim alındı. Ama taban gübresi, üst gübreleme, bitki beslemesi aksatılmadan yapıldı. Güzel sonuçlar alındı arkadaşlar. Arda. Arkadaşlar Arda güzel bir çeşittir normal şartlarda. Diyarbakır Enstitüsü'nden çıkma. Diyarbakır'da tescilli yapıldı. Kışlık bir çeşit. Normalde İç Anadolu bölgesinde baharlık olarak ekiliyor yine. Yine ben Kırşehir'de bunu Arda'yı gördüm. Ondan sonra Yozgat'ta gördüm. Kayseri'de gördüm. Test denemelerinde güzel sonuçlar da alındı. Azkan'a göre neredeyse %15'e varan farkları genel itibariyle verimde alındı. Şimdi arkadaşlar şuna bakalım. 2016-2017 Tarımsal Enstitü'nün yaptığı TTSM yani Türkiye Tohum Tescil raporunda 2016-2017 kışlık Ekim nohutta 5 ilde yapılan test denemesinden bahsedelim arkadaşlar. Genel ortalamaları söyleyeceğim. Siz bu verilerde taban gübresinin atıldığını unutmayın. Bu verilerde devletin yaptığı kendi test çalışmaları var. Arkadaşlar Arda 5 ilin ortalamasında 289 kilo, Hasan Bey 228 kilo, Ubet 295 kilo aldı. Yani bu raporda en yüksek verimi alan Ubet çeşidi oldu. Ve genel ortalamaları şöyle incelediğiniz zaman yıldan yıla farklı rakamlar görebilirsiniz. Siz bir şeyleri test etmek istediğinizde öncelikle kendiniz ekim alanı oluşturmanız gerekiyor. Azar azar aynı tarla içerisinde aynı parsellerde nasıl bir sonuç elde etti ve iki farklı parselde yaparsanız daha gerçekçi sonuçlar elde edebilirsiniz. Peki 2022-2023 yıllarında kışlık nohut çalışmasında neler oldu? Hangi çeşitler kullanıldı? Bunlara bakalım şimdi. Arkadaşlar 5. sıraya bakabilir misiniz? Azkan 214 kilo almış. 4. sırada gözüken 224 kilo almış Hasan Bey. Arda ise 241 kilo almış. Aynı skalada en yüksek verimi alansa 275 kilo ile Adana 3 çeşidi olmuş arkadaşlar. Yani alt taraftan birçok nohut çeşidi geliyor. Biz eğer doğru bir koşullarda illeri ve toprak yapımızı bilip doğru besleme yaparsak Aslında tohum verimin %30'unu kapsıyor. %20 fark yaratabiliyorsunuz aynı tohumda. 100 kilo alacağınıza 130 kilo tohum verimi alabiliyorsunuz. Tabi burada toprak tipi, iklim, koşullar, yapı olarak kendiniz belirlemeniz lazım. Bunu kendiniz test etmeniz lazım. Çünkü siz ne kadar profesyonel olursanız o kadar daha çok verim alacaksınız. Ne kadar çok araştırırsanız o kadar daha çok verim alacaksınız. Lütfen şunu unutmayın. Sadece Türkiye'de azkan çeşidi yok. Sadece pazar payına ulaşmak noktasında Azkan'ı birçok firma üretiyor ve azkan herkes tarafından istendiği için, yani 10 çiftçinin 9'u ben azkan ekiyorum diyor. Ve bu işin içinden çıkıyor. Ama azkan biraz daha eskimiş bir tohum. Ama yeni tohumlarda daha yüksek verim ve kaliteler elde edilebiliyor. Bilginiz olsun. Hayırlı bereketli yıllarınız olsun diyeyim. Arkadaşlar teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bize abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkürler.